Hızlı hızlı. Geri bas.
Ve yardım. Sage bana bir can verebilir misin acaba? Duvarı kur. Heh. At canını bana. Tamam kur babanı şimdi aferin.
Koş.
Şu kalkan. Şu duvar azıcık yanlış olmuş ama neyse.
Solun.
Spike yerleştirildi.
İkisi de.
Heaven geliyor.
Heaven çıkıyor.
O adamı... Heh,
Heaven öldü. Helalsiniz.
Duvar
Bu duvarlarını azıcık bize mi kullansan acaba ya?
Kestirmeden.
Ben Sage miyim? Geliyorum. Allah.
O 101 vurdum, 101 vurdum.
Ben kaçar.
Heaven'a çıkıyorum.
Açtı yapacak ya.
Heaven smoke'lu ya.
Ya sikeceğim artık, bir çıkın artık şuradan, bakın daha adama.
Love love adam 101 vurdum.
Bak ya.
Adam. Ace attırmam ki ben onu.
Böyle mi götüreceksin Hasan?
Ben ona ace attırmam ki.
101 101 adam. Can alamadı galiba.
Hani 101'ti?
Can almış dedim ya. O ne o ne?
Almış.
Ya konuşuyor ya. Can at hızlı.
Spike spike.
Bekle dur. Dur bekle şimdi atma. Git duvarını kursan. He Spike bendeymiş lan. Pardon.
Pardon abi, oraya şey atıyordum.
Sıkıntı yok 130.
Lan şeyde hamamda. Shower'da.
Reyna 130.
Allah razı olsun, bütün zayıf atmaları ben yedim ama.
Kanka beni duvarın arkasına bıraktın.
Pardon bro.
Hiç şey olmaz.
Hiçbir şeycik olmaz harbiden.
Heaven.
Ananı sikeyim, ananı dedi İspek. Orospu çocuğu ya.
Sakin olun be. Adam şey CT. Sage göstermesen.
Alsana kanka.
Gösterirse ölürüm.
Aman ya yanlış bastım.
Tamam. Bu soruda CTRL'e bas bas. Güven bana.
CTRL'e basamıyorum.
Çünkü her yeri pikleyeceği için hiç.
CTRL'yi kaldırdım.
Vallahi bu arada eğilsen görmeyecekti seni.
CTRL'yi kaldırdım işte Furkan yüzünden.
Ben ne alaka?
Sen kaldırdın.
Neyse aldı geri tamam.
Hamamı kapat.
Helal.
Helalsin.
Bu da var.
Smokelandı. B var.
Kafayı
Ultisi var ya.
Yok kanka ulti açmadı ki.
40 vurdum ben de.
90 vurdum ben de.
Can Can çekti.
Görmedim.
Reyna kalkan.
Ahmet abi sen dur, ben bir gireyim ilk önce. Sen bakmaya devam et de.
Long vardır. Long yok. Bir üstte.
Bir sağ bir üst.
Kanka o ne ya? Vurun şunu amına koyayım.
Duvarın arkasında amına sikeceğim.
Oğlum ayağını görüyorsun ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl ölmüyor bak.
Bu iş bana mı kaldı?
Kaç kaç.
Şerefsiz nasıl?
Ne gitti amına koyayım ya. Ya adam pusu yere bak ya.
Zaten bir tane vurdu bana. Canım o yüzden gitti.
Mal amına.
Bak ben de değil mi gene?
Orospu'nun çocuğu.
Gözlerini kapatalım.
Yağız ananı sikeyim Yağız.
Ağlama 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 ağlama.
Yerleştirildi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi bir heaven bir şey. Berbat oynadım ya.
Heaven.
Tamam sonra bir adam şeyde.
Kanka B'ye gel beni kaldır ne olur.
Hayır kaldırmayacağız oğlum seni, manyak mısın amına koyayım?
40 yemiş. Tamam pus.
O smoke atıldığı yerde ben varım aslında, kaldırabilir misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı sağ olsun. Tamam.
Hı.
Sakin.
Yapacak bir şey yok.
Bak ben adamın Ananın ki.
Ölmedim abi.
İşe yarıyor mu? Yarıyor. Ben dönüyorum Ahmet abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nasıl lan?
Yediler ikisi de ben. Sage de yedi, Reyna da yedi.
Lamba var.
Kanka duvar kırık diye söyleseniz amına sokayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mermi 80 vurdum. Lava 120 vurdum.
Dinlen.
Sakat ha bunlar. Sakat sakat oynuyorlar ya.
Kendine can ver.
Git oraya bir daha duvara at abi. Çek ikisini işte. Oğlum ne yapıyorsun?
Azı geç oldu artık. Neyse bir dahaki. Aa, silah alamadım.
Mala bak.
Sage duvarı geldi hocam buraya. Ben buraya zıplar mı ya?
Kullanıyor
Aha dur zıpladım. Silah at bana. Hızlı acil silah at.
Kanka benim kalkanım vardı ya.
Kanka amına koyayım. At şunu bana.
Attım.
Ananı sik.
Ha, havada.
Aha o da oradaymış.
Herifin oynayışa baksana kanka.
Spike A'da düştü.
Ben döneyim mi?
Ya Spike'ı nereye düşürdün? Bana söylesene, direkt ultiyi vurayım oraya.
Ya sikeceğim ha. Abi salak salak oyun oynuyoruz ya. Chat yoktur biliyorlar amına koyayım. Chat atıyorlar ya.
Sesleri salıyorum.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Kardeşim mutlu oldum, mutlu sen.
Bir düşman kaldı.
Bak benim sayemde aldın onu Ahmet abi.
Hasan bence hiç ses verme.
Kanka sikeceğim anneni ya.
İçeride içeride. Evet operatör
Operatörümü al lambadan.
Yalana gel.
Tamam izle şimdi.
O tarafa bilmiyorum. Kimi aldın lan, hızlı söyle.
Brimstone, Brimstone.
Birim öldü.
Ha. Abi öl artık, 144 amına koyayım ya. La bir canı var şu Reyna'yı öldürme.
Reyna öldü mü? Okey kurayım ben Spike.
Abi 144 vurdum ya. Arka geldi.
Arka gelmiş.
Spike A'da düştü. Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Berk çok yanlış oynadı.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Spike'ı E ile alıp kaçman lazım şu an.
Bence cross koydu.
Spike bende.
Ha, bekle.
Cross koydu bekliyor şu an. Gitmiş lan.
Son 30 saniye.
Portal sesi verdim.
Bekle, hayır hayır hayır. Hamamdan gelecek ki. TP atman lazım şu an bence.
Işınlayıcı hazır.
Son 10 saniye.
Kuruldu.
Spike da.
Beni şu an orada bekliyor. Ah be.
Yani seni orada beklemiyormuş.
Pardon, biraz işim vardı.
Enti.
Şurada nereye ki ya? Ha şey.
Ama Spike'lar ama nasıl çok mesafelerdi.
Berk
Ulti hep beni alıyor ya. Uka'ya giderse söyle.
2-3 saniye sonra geri girdiler.
Girdi mi?
Evet.
Gel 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 gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel. Solda ananın ikisi de solda.
Spike B'de düştü.
Abi aa, içeri girmiş.
Arkandan girmiş. Hayır, arkandan girdi.
Eğlenme sırası bende.
İşte arkamdan girdi.
İçeride o.
Yapamadım.
Long var galiba, dikkat et.
İsmail sola açılabiliyor musun?
He?
Sola açılsana. Ben bakıyorum. Gösterme ya orada ölme.
Tamam.
Son 30 saniye.
Bu da.
Bir düşman kaldı.
Geldi.
Helalsin.
Hemen dönmeyin.
TP attı, TP attı, TP attı, TP attı, TP attı.
İsmail sende.
Sakin sakin.
Çıktı mı lan çıkmadı mı anlamadım.
Çıktı.
Çıkmış.
Son 10 saniye.
Tam önde kuruyor. Tam önde kuruyor.
Spike yerinde.
Helalsin.
Helal sana.
Ahmet OP'sini düşürmedi ya.
Değiş gel çek.
Ali bir vuruşu var. <laughs> Reyna arkadan bir atlıyor TP.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Benim de var al çek boşver.
Sen geldin zannettim ben ha.
Hadi.
Lambaya bir de Heaven at bence.
Şuraya geçtiği için şuraya smoke atıyorum.
Bekle.
Adam geldi burada.
Spike spike spike.
Spike ne bende oğlum?
Spike bende.
Arka geçiyorum.
Arka bak bu.
Abi bu nerede ya?
Aa.
Ha şuradan bakıyor. Bekle hayır oraya pikleme. Sakın pikleme. Hayır gitme oraya. Pikleme.
Ne görecekler ki?
Kim ya? Heaven'da biri, biri de aşağıda.
Benim et bozuldu ya.
Duvara hareket yapmak için pikliyor ki.
İki tane site var.
Lamba.
Orayı smoke'layayım mı? Emre abi orayı smoke'luyorum.
Kanka bu Sage niye böyle oynuyor kanka?
Ha 120.
Sage niye böyle oynuyor kanka? Sage duvar alıyor üstüne duvarı kuruyor üstüne çıkıyor.
Hayır. Duvar bildiği yok. Duvar hani line up bilse okeyim.
Agresif de oluyor, defans için de oluyor. Ya girdi sayda galiba. Neon yukarıda.
Hadi hadi hadi.
B kanka B koşun amına koyayım.
Nasıl ben o?
B'ye girdiler kuruyor.
İçeri girecek oğlum.
Yerleştirildi.
Solda solda. Şurada adam.
Ya bekle amına koyayım sen de orada ne bekledin ya?
Bir düşman kaldı.
Daha geldi ya.
Ayakta kalan
Kaldır beni long'tayım. Long'tayım kaldır beni.
Kaldır.
Long'tayım.
Long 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 long.
Lan neredesin?
Oğlum long amına koyayım lan.
At duvarını çek hadi ya.
Lan long long.
Tamam kanka oyna siktir et sen.
Ya sal ya. Öf.
Burada bitemez.
Long nere bilmiyor musun kanka sen?
Duvar atayım mı?
Şu sağda. İki kişi. Bir kişi daha var. Sage.
Amına.
Sen orada kal.
Şey var sağda. Solunda adam var. Ha tepe attı.
Lan Ahmet abi nerede ya?
Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
TP gelirse bende.
Kanka bunlar ne burada? Ya 90 amına koyayım. Biliyorum bir de orada. İkisi de ya biri 90 biri 25. Kaan soluna gelecek. Soluna git. Soluna git. Güven bana. TP attı biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Spike burada zaten.
Spike burada.
Tamam da. Ha TP attı. Kaan koşsana. Güven bana. Helal olsun.
Helal olsun. Ace'im değildi umarım o çaldığın.
Yukarıda.
Duvarın üstünde dur.
Döndük mü bir anda?
Can var mı can?
Yok canım yok.
Orası ha burada.
Anan altıma sıçtım.
Ya Emre oynayacağın oyuna sokayım ya.
Ba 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 ne yapmış?
Göremiyorum. Kafası gözükmüyor amına koyayım Mehmet.
Hop BRH geldi hocam.
BRH mı?
Sen orada kal.
Emin miyiz?
Abi yürüyerek rastgele vurma be Ali be. En az 3-4.
57 ya.
Hangisine gideceğimi şaşırdım.
Site 2.
A short.
Site kuruyor bir. Ha ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Sen bana sal abi.
Helal. Ya bir siktir git Emre valla. Hayatın yalanı ya.
Korkmana gerek yok.
Daha bu arada
Kalkan açtım. Orada.
Tamam.
Evet. Jet neredesin? Ha, hiç kişi girdim. Ben ne alabilirim ki? Ya boş ver, boş ver.
Tamam tamam tamam.
Ultim gelecek.
TP.
Git.
Kur çabuk abi, kur çabuk. Yanı kapat.
Adam dönmedi amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Beşli bela.
Sen niye tırmatın?
At bakayım onu.
Al işte. Ben çıktım, hadi görüşürüz.
Çek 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 çek.
Ne görecekler?
Arkalarına rushladım, bekleyin bir.
Brim.
Dönmüyorlar değil mi?
Abi beni nereden görüyor ya? Smoke içi.
Ver yardım. Allah belanı vermesin senin.
5
canım kaldı.
Sage beni kaldır Ali'ye vurursan.
Nerede?
Kaldırsana beni.
Bir düşman kaldı.
Önündeyim.
Spike A'da düştü.
Sage şurada.
Abi o nasıl bomba Manyak.
Helal oğlum. İyisin iyi helal.
Sağ olasın.
Ya sen de siktir git ya. Abartma amına koyayım ya. Dokusu ölecek ha.
Bir düşman kaldı.
Ya sokacağım ya. Vallahi ya.
Tertemiz.
Ha öyle Levan Bey.
Ha ayağına vuracağım buradan.
Terbiyesiz ya bu eleman.
Ali ağzına sıçayım geri zekalı.
Berk geliyoruz yavrum.
Yok edemezsin.
Pushlama pushlama pushlama, güven bana. Bu ne bu smoke'la? Ne Allah yerdik Allah'a şükür.
Şu lamba var ha kesin.
Hamam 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 tarafı.
Hamam tarafı.
Tamam biz de amına koyayım.
Hamam kanka, lamba tarafı diyorum ben ya.
Tamam, tamam.
Hamam.
B yok değil mi bu?
Bura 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 bura.
O iki kişi Allah kahretsin.
Bekle oynasınlar üstüne bekle.
Lambadayım, git git kaldır beni git.
Yani ağzını sikeyim.
Timing'e bak.
Bu timing değil senin atan. Haberin olsun.
Sen bana sal abi, ben rushlayayım, benim ultim var.
Bir düşman kaldı.
Hard sol bir de side içi olması lazım.
Berk 11 mermi var kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lamba bir. Öbürü de side.
Abi çok
İnfosu verildi hocam.
biliyor.
Adam yürüyerek kafa atıyor bana.
Spike Jet'te bu arada, haberin olsun da çok açılma. Gel gel. Spike at sen bana, spike at. Ya da koş.
Bunun kulaklığı kapalı kanka.
Spike düştü.
Heh. Yazmak zorunda kalacak.
Kapalı bu da kapalı.
Kır kanka.
Ya senin ağzına sıçtım ya. Sağ var. Aşağı atladı. Köşe, sağ köşe. Tamam. Çok güzel.
Amına koyayım ya. Oynayın kanka.
Oğlum ya gene mi ha?
Ben bu sefer buraya geleceğine inanıyorum.
İnanmaya devam.
Ya timing'e bak ya.
Vazgeçtim.
Vazgeçtim.
Adam mı? Ali nefret ediyorum sana.
Sağda pusmuş. CT.
HS'ydi ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ver ya, ace'i ver. Hak etti bunu.
İzle.
Ne oluyor lan?
Kendi sattı.
Oğlum ulti niye attın
Hayır, ulti ne attın?
Kes izle.
Ultiyi atmasaydın ya.
Bıç yiyecek.
Bıç yiyeceğim bu arada.
Ananı sikeyim kanka kafasına. Ne bıç oğlum?
Her türlü bıç yiyecek. Oğlum adamlar sana koşacaktı.
Hasan. A git kanka, buraya bir şey atma. Ha, bekle, açılıyor buradan yaz.
Ya amına koyayım, körken bana sıkıyor ya.
Aynen.
Aynen güzel.
Kaç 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 kaç.
Can var mı? Kanka A gir, A gir, A gir, A gir.
Bir karar verin lan.
Aha A gir, koş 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 Ali gel.
Spike alırsam ultim gelir.
B1, B1, B1.
Aynen aynen.
A'da max 2 var.
Gel duvarına.
Diyeyim.
Duvara attım az önce.
Kur sen koruyoruz biz.
Ya sikim senin yalanını ya.
Nerede?
Tamam öldü.
Heaven'da abi, nerede olacak?
Ha, pick up. Kanka niye kaldırdın?
Koruyorum koruyorum. Bir şey olmaz kalsın.
Hop.
Garanti.
Vuramadım ben harbi malım.
Son oyuncu.
Ben katıksız malım bak.
City city city.
Heaven heaven heaven.
Kaldıracak.
Evet, kaldıracaktı var ya tam da.
Yani
Ne yapıyorsun ya?
Ya yanlış attık duvarı.
Tamam. Sen de geri gel. Kaan sen arkala. Yavaş.
Geri gelemiyorum, bu duvara koyduğun aklını öpüyorum.
Kırayım ben, dur.
B dönecekler, B dönecekler.
Kırdım.
Ben kaçar.
Bence de.
Ha yok, yukarıda duruyordu hala biri şurada.
Kaan sen bak oraya.
Ha geliyor, şuradan yürüyor biri. Kaan haberin olsun.
TT tarafı var diyecektim, Berk abiymiş.
Ha orada duruyor hala.
Sage burada, Sage burada. Furkan kaldır beni.
Am
be.
Dur.
Lamba.
Hızlı hızlı. Şurada.
Şurada.
Yarra.
Geliyor önünüz. Geldi geldi koşuyor.
Geliyor geliyor.
Kaan onu deneme kanka. O da adam.
TP gidecek, TP gidecek o. Solda la solda, gerizekalı solda. TP gidecek, double peek değil bari.
Son 30 saniye.
Kanka şöyle risk atmanıza gerek yok ya.
Oha.
Amına koyayım.
Benzen beat'lik.
Evet. Buraya hem koyun, bekleyin, açılmayın. Shift falan bir şeye basmayın, bekleyin. Açılıyor bak, bekleyin.
Kesin beni vurdu lan size.
Beni vuracak.
Arayın rastgele.
Sana bir şey diyeyim mi? Bizi görürse geri kaçar.
Kaçamaz oğlum, nasıl kaçacak?
Kaçamaz ki.
Abi susun.
İplere bak Allah aşkına.
Alkan açtı ama göstermedi bir daha.
Bastı
Çok komiyim.
Dur dur dur, solda solda solda.
komiyim.
Göstermedi diye bir şey yok.
Ben sağına bakıyorum, sen sola bak.
Tamam, sağıma alın benim. Bunu öldüreceğim. Evet, yok amına koyayım burada.
Bu adam dönmüştür bile, sana dönebilirler.
Ha Şevan. Çok iyi, gir.
Gir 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 gir. Allah belanı versin.
Allah Allah Allah.
Hiçbir yere pik atmıyorsunuz bak. Helal.
Şerefsizlere bak.
Çekilin yolumdan.
İsmail sen de o koçum.
Can abi bak sana gelsin Can abi.
Ah be, oradaymış.
Lan.
Helal size.